Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Rocket League'de nasıl turnuva kazanabilirsiniz? Rocket League'de turnuva kazanmak için neler yapmalısınız? Ya da Rocket League'de turnuva kazanmak için hangi arabaları kullanmalısınız? Bununla alakalı bir video çekme kararı aldım arkadaşlar. Bilgilendirici, deneyimlerimi paylaşacağım bir video olacaktır bu. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like, yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açıp diğer videolardan haberdar olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle profilime gireyim. Dün 9 Ağustos itibariyle sezon 15'i kazandım arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaptım? Öncelikle nasıl kazandığımla ilgili şöyle play diyelim, turnuvaya girelim ve hani yolculuğuna bir bakalım. Turnuva yolculuğuna. Şöyle görüyorsunuz birinci oldum. 3 ve 3'te 9 Ağustos akşam 8 turnuvasında. Şöyle bir maceramıza bakalım. Öncelikle şimdi evet, burada başladık arkadaşlar. 3 ve 3'te kazandık bu arada. Bir tane Alman arkadaş, bir tane de İngiliz arkadaşla beraber sesli bir sohbet ederek turnuvayı kazandık. Onları da oyunda tanıdım bu arada. Hani kendi normal arkadaşım değildi, yabancılar zaten. İlk maçımızı 5-4 kazandık. Burada neler yapmışım? 2 gol, 1 asist oynamışım. 5 tane de şut çekmişim arkadaşlar. MVP olamamışım ama 475 skor yapmışım. Ondan sonra arkadaşlar son 16'da neler yapmışım ona da bir bakalım. Son 16'da 3-0 yenmişiz. 3 tane golü de ben atmışım. 4 şut çekmişim ve MVP sahibi olmuşum arkadaşlar. Ondan sonraki turumuza bakalım. Evet. Burası quarter semifinal. Yarı finalde de arkadaşlar şöyle bakalım. 955 skor yaparak ağır bir fark atmışım. Toplamda 2 maç atılıyor zaten. Eğer 2 olan kazanıyor. Toplam 5 gol atarak bir kurtarış yaparak turnuvanın yarı final açık ara MVP'si olmuşum. Burada ilk maçı 2-1 yenmişiz. İkinci maçta 3-2 yenmişiz. Ve final maçında ise arkadaşlar <clears throat> final maçında gol atamamışım iki maçta da ama iki asist yaparak 6 şut çekerek takıma fayda sağlamışım. İlk maçımızı 3-2 yenmişiz. İkinci maçta 1-0 kazanaraktan sezon 15'in kazananı olduk takımca. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Eğer videoyu izliyorlarsa da buradan <laughs> selam olsun. Gibi liderlik tablosunda ise arkadaşlar takımım ikinci sırada bitirdi. Birinci takım 27 gol atmış. Biz de 22 gol atarak turnuvayı kazandık ve birinci takım finalde oynadığımız takım. Yani bu da şu demek oluyor. Fazla gol atan değil, iyi oynayan kazanır. Kesinlikle böyledir. Üçüncü takım zaten 14, diğeri de 12. Yani şu 22 ile 14 arasında büyük bir fark oluşmuş.
Oyuncular olarak bireysel olarak ise arkadaşlar Dragon diye bir oyuncu 15 gol atmış. Ben de zaten gol kralında ikinci sıradaydım. 13 golle. Saves yani kurtarışlarda da belki de en sonlardayımdır. 33. yani bir kurtarışım var. Bunun sebebi ise arkadaşlar turnuvada hani biz arkadaşlarla takım dağılımı yaptık. Ben genelde ofansif yani hücumdaydım. Arkada da başka bir arkadaşım olduğu için çok kurtarış yapamadım. Bana da pek iş düşmedi açıkçası. Hep hücum tarafındaydım. Asistlerde ise arkadaşlar 3. sırada bitirmişim turnuvayı genelde. Birinci arkadaş zaten Piet Paco benim takım arkadaşımdı. Takım arkadaşım birinci sırada asist kralı olmuş. Pro golü de bana o attırdı. Burada da gördüğünüz gibi player kısmında saves'lerde inanılmaz muazzam kurtarışlara imza attı. Ben de arkadaşlar 3. sırada tamamlamışım. Asiste 4 tane asistim var. Yani liderlik tablosu da bu şekilde. Neyse arkadaşlar şimdi <clears throat> bu turnuvayı nasıl kazanabilirsiniz? Öncelikle ondan başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şöyle garaj diyelim. Araba seçimine gelelim. Ben arkadaşlar turnuvayı bu araçla kazandım. Ekranda gördüğünüz Fennec'le kazandım. Fennec'iniz olmayabilir. Çünkü parayla satın alınıyor. Yani kutulardan da çıkıyor ama çok nadir. Eğer Fennec'iniz yoksa 3 tane araba önerebilirim size turnuvada. Öncelikle Dominus olabilir. Dominus'un şöyle bir ekstrası var. Benim turnuva kazandığım arkadaşım da Dominus kullanıyordu bu arada. İki tane Fennec bir Dominus'la kazandık biz. Dominus alabilirsiniz. Avantajları gövdesi uzun, iyi şut çeker, defansı çok iyi. Yani Dominus düşünülebilir. İkinci olarak da arkadaşlar şöyle kendi galerimden bakıyorum. Tesla Cybertruck kullanmayın arkadaşlar. Güzel araba, çok güzel araba ama turnuva için bence uyumlu değil. Octane kesinlikle alın. Ya Octane ya Fennec ya Dominus diyorum yani. Bu üç arabadan birini tercih edin. Octane de tamamen ofansif bir araba. Pardon, defansif bir araba ama ofansif yönleri de var. Yani iyi araba Octane alabilirsiniz. Ondan sonra zaten arabanın renkleri çok falan önemli değil. Çıkartmalar önemli değil. Lastik seçimlerinizde de istediğiniz lastiği kullanabilirsiniz. Ona da bir şey diyemiyorum. Boost'un da istediğiniz boost'u kullanabilirsiniz ama benim tercihim böyle nasıl diyeyim size şöyle çok patlamalı bir şey olmasın. Mesela şu abi. Bakın dur arkasını göstereyim. Mesela kafanızı dikkatinizi dağıtabilir. O yüzden böyle sade bir şey tercih edin. Ben mesela kum seçtim. Oyunun standart zaten boostlarından. Onun haricinde arkadaşlar en önemli kısma geldim. Kafanıza arabanın üstüne sakın bir şey almayın. Bu çok önemli. Çünkü dikkat dağıtıyor. Hani kafa toplarına çıkarken mesela oraya odaklanabiliyorsunuz. Topu kaçırabilirsiniz, iyi vuramayabilirsiniz. Bence bunu kullanmayın. Yani ben kullanmıyorum. Zaten non seçeneği de seçili burada. Onun haricinde anten de kullanmayın. Kesinlikle bu da dikkat dağıtıyor. Bayrak falan kullanıyor bazılarınız. Bunları yapmayın. Onun haricinde gol sevinci çok önemli değil. Bunu da çok önemli değil. Motor da zaten çok önemli değil. Araba hakkında diyeceklerim bu. Fennec, Octane ve Dominus'u kesinlikle alın. Turnuva kazanmak istiyorsanız.
Ondan sonra arkadaşlar turnuva kazanmak istiyorsanız başka diyeceğim şeyden biri de kamera ayarları. Kamera ayarlarımı şöyle sizlere paylaşayım. İsterseniz SS alın, isterseniz uygulayın hemen videoda. Ben bunları kullanıyorum. Kameram böyle, kontroller, arayüzüm, video. Bakın burası böyle 1920 1080 16'ya 9 oynuyorum. Şöyle göstereyim. Hepsi yüksek kalitede. Tabii bu bilgisayarınızın performansına göre ayarlayın buraları ama kalan her şeyi benle aynı yapmaya çalışın. Kontroller, kamera mesela. Özellikle burası yani en önemlisi burası. Bu ayarı kesinlikle yapın. Ben bu ayarlarla kazandım turnuvayı. Evet. Yani diyeceklerim bu kadar. Sezon 15'i böyle kazandım ben. Hani başka neler yapabilirsiniz dersiniz. İşte ayarlarınızı yapın. Arabanızı güzel seçin. Onun haricinde zaten eğer takım arkadaşlarınız yoksa takım arkadaşı edinin. Başka şunu diyebilirim. 3 ve 3 girmeye çalışın. 2 ve 2'de şansınız biraz daha düşüktür. Çünkü 3 ve 3'te eğer tek giriyorsanız 2 kişi böyle belki çok iyi gelebilir, belki çok kötü gelebilir. O biraz şans işi ama olabildiğince 3 ve 3 girmeye çalışın. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.